Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir gün boyunca mavi çekiyoruz. Şimdi hangi yere yapacağımı işte orada da işte bir şey ya. Yanımda iki tane arkadaşım var. Adını söyleyin lan. Adını söylesenize. Feyza işte Hira. Buraya yapacağım bunu. Arkadaşlar bu evi yapacağız. Çünkü burada zaten mavileri var. O yüzden bu evi yapmaya karar verdim. Şimdi giriyoruz. Ben şimdi bunu ne yapayım? Ben bunu ne yapayım? Ben eski Toca Boca istiyorum. Küfür edecektim. Gülebilirsiniz oğlum. Ne tutuyorsunuz kendinizi? Normal video değil ki bu. Normallik zaten. Gülebilirsiniz diyorum.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Girme o zaman. <laughs> Şu radyodan gıcık alıyorum.
Ben de.
Bak şimdi buraya girdim. Çünkü orada mavi şey yok. Ben buradan tonları seçeceğim. Mesela hepsi mavi olacak. O yüzden ben bunu aldım.
O güzel oldu.
Evet, bence de çok sevdim. Alttakini biraz abarttık. Şu açık mavi olsun. Hepsini mavi yapacağız. Olmaz böyle.
Şu sanki su yeşili oldu.
Su yeşili mi oldu?
Hmm,
Ama şunu şöyle aynı renkmiş.
aynısı. <laughs>
<laughs> Ben şunu yapayım.
Bu güzel.
Buraya da bir koyu renk olsun.
Koyu renkler çok güzel gözüküyor sanki.
Evet ama acayip de koyu renk oluyor, anladın mı?
Oo.
Ne yapacağız şimdi bu eve? Bir oda yapacağım ben sadece. Çünkü abartılı oluyor bir odasız. Mavi yapacağımız için mavi yatak buldum bir tane. Bir tek bu vardı. Mavi yatak olarak. Mavi perde olarak mavi bu var. Bunu yürü git lan. Bunu da şöyle saracağım. Bunu buraya koyacağım. Çünkü bir tek mavi perdem bunlar var. Daha ev alacağım gelecek arkadaşlar. Oğlum siz konuşmazsanız. Arkadaşlar şimdi dolaba geçtik biz.
Şu güzel bence.
Ağzını. Ama su yeşili. Başka da dolabım yok ki.
Mavi yok ki.
Bunu kabul edelim.
Beyaz yap.
Bunu kabul edelim bunu. Bunu kabul edelim. Lütfen. Lütfen <laughs> bayanlar baylar. Buraya giyinme odası yapacağım.
Bence de mantıklı olur.
Çünkü zaten bir kişilik ev olacak. Buldum lan.
Mavi olarak tek şu var.
Buldum. Bak ne yapacağım. İki kişilik yatak yapacaktım. Anasını ağladı.
Hı.
Neyse iki kişilik şöyle çocuk odası yapayım. Burayı büyük odası yaparım. Burayı mutfak salon aynı yer olur.
Oğlum ne gıtlatıyorsun ya? <laughs> Yarım saate şeker yiyor ya. Bir yemedi. Burayı ne yapmam lazım? <laughs> Burayı yapmam lazım. Burayı ne yapayım bak. Mutfak, salon biri olacak.
En zor bence mutfak. Çünkü küçücük eşyaları.
Evet. Ben tuvalet yapmıyorum bu arada. Çünkü çok fazla oluyor o da. Buraya ne yapayım? Hayır, bu mavi değil. Yani böyle.
Şu mavi.
Evet, bu değil mi?
Evet.
Ortasına da sığmıyor ki. Heh, koydum vallahi. Burada mavi kitap var ama sayılmaz. İçeride de benim mavi koltuğum yok.
Ha, lacivert var.
Lacivert sayılıyor değil mi? Şunlar da lacivert çünkü şu dolapta.
Herhalde.
Göstereyim. Şunlar da lacivert. Bu arada renge dolap dedim. <laughs> Arkadaşlar bu arada blok gelmesini istiyorsanız bayram blok çekemedim. Çünkü yüzümü göstermem yasak. Ama yine de çekeceğim. Bir daha çekeceğim. Buradan tekrar giriyorum. Bunu seçiyorum. Senin gibi koltuğa tüküreyim ben.
Hı.
Tablo olarak mavi tablom hiç yok diye biliyordum. Bunda da turuncu var ama ya biraz.
Bir tane var.
Yukarıda.
Değil mi? Bu değil mi?
Evet o.
Ama mor.
Hı.
Mor değil mi lan o?
Mora da benziyor. Laciverte de benziyor.
Evet. Aa, buldum. Zaten bununla eşit <laughs> oldu. Bu nasıl bir şey ya? Sen çizdiğin bu halı mıydı?
Evet oydu.
Bütün referansı bu.
Ben biraz yamuk çizdim yani. Kafası diğer taraftaydı. Ben de yükledim tam.
Onu da yükledi arkadaşım da yükledi arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz.
Video mu çekiyorsun?
Aa, lacivert dolap.
Aa çok iyi.
Evet. Arkadaşlar bunun içine ben oyuncak koymayı planlıyorum. Ama işte mavi oyuncak varsa inşallah.
Aa ayıcık var şurada.
Hani.
Şu aşağıda işte şu.
Aa evet. Ya iki tane koyayım. Ya benim iki tane kızım yok ki. İki tane erkeğim. Bir tane kızım bir tane erkeğim var işte. Kafam gitti ya.
Yeni çocuk yap. Hepsi mavi olsun.
Ya çıldırma ya.
<laughs>
O. Düşüyordu bu arada.
Ben de bunu paralı yapmak istiyorum.
Ben paralı işte ben zorla aldım. Arkadaşlar şimdi bir şey arıyorum. Kitap mı pap alayım. Diğerinin sesi yine kapancının sesi.
<laughs>
<laughs> Şu mavi lan. Mavi evet, bunları toplayacağım.
Mavi kalem de var.
Bir ton da alacağım.
Evet. <laughs>
Evet. <laughs> İki tane alayım.
Şunu açacağım bu arada. Açtıktan sonra hepsini böyle yerleştireceğim arkadaşlar. Böyle kalmayacak.
Küçük eşyalar çok zorlaşıyor.
Evet, tırnağım değiyor bir de benim. Bak böyle ses çıkıyor zaten videoda. Sinirim bozdu.
Bak orada mavi televizyon var.
Ama nereye koydum lan?
Evet o. Şeffafmış lan.
Şeffaf lan. İşte mavi görünüyor işte. Aa, buldum işte. Buldum. Bunların içine bunların bütün hepsini söylersek bunu
<laughs>
<laughs> yine buraya koyarız işte arkadaşlar. Buraya başka ne koyabilirim?
Ama tablo.
Tabla. Buraya tablo koyma. Tabla. Evet.
Tablo.
Tabla.
Tipli.
Buldum. Bak şunu bir dakika şuradan alayım. Çık lan. Bak bunu koymuyormuş. Hayal kırıklığı.
Koyabilirsin bence.
Hayal kırıklığı yaşadım az önce.
Dur dur. Bak.
Aa evet, dur bekle.
Şu var.
Koyabilirsin inşallah. Dur bekle.
Ah Hira saçım. Ay. Neden ben ilk önce buraya geldim?
Onlar şu an birbirlerini yiyorlar.
Ay Hira kafam.
<laughs> Birbirlerini yiyor.
O oldu.
Ha oldu.
Ben neden ilk baş buraya geldim?
Birbirlerini. Evet, çünkü orası senin evin gibi görünüyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce sinirim hopladı. Hoplamasa zaten şaşardım. Şunu koyuyorum. Ya arkadaşlar diğeri de Toca Boca oynuyor, çıldıracağım ya.
Ve aynı eve açtım. Tek seçenek. <laughs>
<laughs> Aynen.
Abim hep siliyor ama. Maalesef.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz ama ben tekrar buradan almak zorundayım. Çocukların bu ders programı olsun. Program, evet, program. Çok akıllıyım, program dedim.
Ben de full mavi yaptım.
Biliyor musun bunun şeyi açıp kapanıyor. Dur göstereceğim bak. Evet.
Bir dakika ben de deneyeceğim.
Ama sizde o yatak yok ki.
Var bak.
Oğlum size de mi gelmiş o? Yoktu önceden, biliyor musun?
Pencere şey de var. Neydi onun ismi? İsmini unuttum lan. En gıcık olduğum şey burada.
Hani?
Gelmiyor bak.
Şunu şöyle yap alsana. Arkadaşlar burada diğerinin oyununu da oynuyoruz. Bence şu beyaz sayılmaz.
Ben her şeyi mavi yapacağım. İnşallah.
Onun gibi işte. Benim gibi yapıyor arkadaşlar. Benden kopya çekiyor.
<laughs>
Böyle çocuklara mavi kıyafetler alacağım. Bugün karakterlerim de mavi olacak. Onu söylemeyi unuttum. Bence çocukların odası yeterli bir şekilde oldu. Sen çık.
Ama seninle aramızda bir fark var. Bir bak. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ne yapmış görebilseniz var ya.
Ben bu duvarı şununla kaplayacağım.
Bu şekilde daha güzel bence.
Ben bu dolabı böyle kaplayacağım. Ben burayı böyle kaplayacağım. Dolap dedim.
Dolap what?
Kültürdür. Nereye gitti lan? Kültürdür. Ben çorap severim.
<laughs> Ben adamı şuraya yapacağım. Tam bu orta kısma.
Çok iyi yaparsın.
Şurası olsun. Şu.
Bu arada kendiniz kıyafet yapabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim dedim.
Evet biliyorum.
Hadi yap bakalım olacak mı?
Aha!
Oluyor.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir tane <laughs> bunu buldum dolap olarak.
Gulu gulu gulu.
Vallahi içine de ben dolduracakmışım. Ama mavi yiyecek yok ki. Aa, buldum. Bak. Bu da bunun içine sığarsa inşallah.
Buzdolabı alsaydın.
Buzdolabı mavi mi var?
Evet var bak.
Ama bu da çok büyük işte, olmuyor. Anladın?
Evet çok büyük.
Lan!
Patlayacak ev patlayacak.
Ev yanıyor.
Ev patlayacak.
Ev yanıyor. Heh. Kurtuldum. Lan Allah cezanı vermesin senin gibi buzdolabının. Arkadaşlar yapmaya çalışıyoruz bir şekilde ama yapamıyoruz. Maşallahımız var. Ay bu mavi değil. Ben hep mavi olmayan bütün her şeyi alıyorum ya. Mavi yok ki. Ay sanırım biraz çıldırdım. Ama ben bütün hepsi mavi olduğu için yapmıyorum. Ya ben anne baba odasını yapamadım ya. Hemen yapacağım.
Çok güzel gidiyorsun ha.
Sonra yapacağım şunları. Anne baba odasının kalınlık. Aa, mavi yatak yok. Bir buldum. Bak buldum.
Oo çok iyi.
Bu ses ne ya?
Birisi şu sanki.
<laughs>
<laughs>
Ay çıldıracağım.
Benim gülüş tarzım.
<laughs> Arkadaşlar siz bizi boş verin, biz deliyiz.
Ya dur nefes alamaz. Saydın.
Hep yukarıda ben ağzıma tükürdüğümde tükürüyorum.
Hira sus, saçma sapan şey söyleme ya. Dur la. Bir şey aklıma geldi. Çık la. Burayı bunu kaplayacağım. Oğlum bir durun. Açılın lan gençler.
Olmuyor.
Tamam. Lan olmadı. Ay. Sonra bir anda düşünsene videoyu kapatıyormuşum.
Deniyorsun. Aa. <laughs>
Oha.
Burası giyim odaları mı olsun? Hayır şurası.
Arkadaşlar burada arkadaşım da diğer kendisini yapıyor.
İnşallah.
İnşallah yapabilir. İnşallah.
Nerede ama?
İnşallah yapabilmiştir. Arkadaşlar burada ben bunu böyle kaplarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Şu araları dolduruyorum ben de şu an. Çok koymuşum herhalde ya.
Öf! Kötü mü?
Çok kötü oldu arkadaşlar. Bu hayvan oldu. Üstündekileri alacağım ya. Sinirim bozuldu. İki kat daha yapmışım gibi hissettim.
Ben buna benzer bir tane oha. Ohalar ne? <laughs>
<laughs> Onlar da aynı geliyor. <laughs> Ben yaptım. Kimin tasarı derseniz benim tasarım. Ben yaptım.
Evet belli oluyor. <laughs> Şaka yaptım. Hira yapma.
Çok komik. Komik.
Evet.
Kemik.
Aa, ben buraya ayna yapayım. Ayna katayım.
Benim çok seçenek var. Tuvalet yapacağım bir de daha.
Ha. Ayna neden katıyorum lan?
Lan tuvalet sığar mı lan?
Bana ne yapıyorsun?
Mutfağım olmayacak arkadaşlar. Tuvalet yapacağım.
Öf, ne yapayım?
Yok benim o zaman mutfak yapacağım direkt. Ona gerek yok. <laughs>
Evet Hira yapma.
Arkadaşlar sinirimiz bozuldu şu an. Birisi sıçıyor çünkü.
<laughs>
Bir susun lan. Bakın bunun içinden ne çıkacak?
Çabuk.
Hayır siz öyle sanın.
Hira yapma.
Bok çıkıyordu, neden çıkmadı?
Bok.
Bok mu?
Hira kusmaya gitti. Yok bu da lan. Ben artık mavi olmayan bütün her şeyi alıyorum herhalde.
Evet.
Geldim.
Şampuanlar falan mavi bak.
Beni büyüdü.
Maşallah buraya koyuyorum ya.
Banyo yok ki.
İşte o yüzden buraya koyacağım. Mutfak yapacağım.
Ay.
Oh yeter.
Arkadaşlar sinirim bozuldu. Durun ya.
Ben en küçük odaya giyinme odası yaptım.
Bizde işte olmuyor canım.
Bol.
Mutfağı nereye yapsam? Şuraya mutfak yapayım.
Kapattım arkadaşlar. Bunu da bunun üstüne koydum. Okey. Okey olduk.
Okey olduk.
Hiç komik değil bu arada. Sinirim bozuldu.
Ne?
Kimin yüzünden acaba Hira? Hiç belli değil Hira. Arkadaşlar başka mavi büyük halı bulamadığım için böyle yapıyorum.
Beyaz halı çok büyük. Ama o beyaz yani mavi değil.
Ya bu büyük bunun kadar. Şu kadarcık bir şey ya.
Abla.
Neyse büyük.
Abla. Abla.
Sinirim. Ablanı hadi.
Ne yapıyorsun ya?
Yapsana.
Ho.
Arkadaşlar ben bir şey buldum. Arkadaşlar bunu koymam lazım. Çünkü çok sevdim.
Ne söylüyorum maşallah.
Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar buradan. Karakterlerimi yapacağım birazdan. Burayı ne yapacağım? Mutfak yapacaktım. Benim artık akıl sağlığı. Bunu bir direkt buraya koyacağım. Çünkü bir tek bu sığdı.
Ne yapacaktım lan? <laughs>
Bunu alacağım. Büyük buzdolabım yok. Zaten mor.
Senin en sevdiğin renk ne? Mor. Ay benim de mor.
Yer burçları hep mor seviyor çünkü.
Benim kırmızı.
Evet.
Yer burcuyum ben de.
Benim arkadaşım Koç burcu ama yine de mor rengini seviyor.
Arkadaşlar şimdi buradan çıkalım. Durun arkadaşlar şuraya gidiyorum.
Çocuk. Çocuk. Ay!
Mavi kıyafetler yapacağım arkadaşlar.
Çocukların nerede?
Onları da işte mavi kıyafetler yapacağım. Önce çocuklara yapacağım. O sırada dın dın hiç mavi yok.
Çünkü çocuklar.
Biraz
Senin şey almıyor musun kıyafet?
yapıyorum, bir sürü görmedim mi orada?
Hayır yapıyorsun da hiç bak benimkinden aynısı. Aynı kıyafetler.
Evet çünkü orada bir şey olmuyor. Ayakkabısız yapacağım. Mecburum. Öf bunu kullanacağım yani ne varmış? Mavi kıyafet olacak işte sonuçta.
Zaten büyüklüğü şaka mı?
İlk kadar.
<laughs> Çocuğun elinin iki katı lan.
Tamam bunlar çocuk çantalı olacak. O yüzden erkek için bir tane daha yapmam lazım.
Yerin mi doldu? Evet yerin dolmuş.
Yerim ne olmuş? Şunu çöpe atacağım. Dur hangisini atayım ben? Şunu atayım.
Çok gereksiz gibi.
Evet çok gereksiz. Çöp.
Don.
14 yerim oldu. Anne babaya nasıl yer yapacağım lan? Başka ne olabilir? Zaten yapacağım.
Aynısı burada da var. Tam bu atma.
Ay bunları atmam. Ay bunu atmam. Ay bunu atmam. Ay, erkek çocuk da çantalı kullansın artık, senin bozulmasına. Senin bozuldu. Ay bu çok tatlı olur ama bir gün boyunca mavi olacağım. Allah kahretmesin. Annem tabii ki dedikodu yapıyorlar. Dedikodu, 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 işte bir şey ya.
Ben çorap kadınıyım. Sen giyersin giymezsin özgürüm.
Ben çorap severim. Sen giyer. Altına boya mi giydirsen? Bok gibi oldu.
Çok tuhaf duruyor şu anda. <laughs>
Namaz kıyafeti olarak şunu kullanabilirim ha.
Evet.
Dışarıda çalanlar.
Aa!
Arkadaşlar bir gün boyunca mavi olacağız diye.
Hira benim deneme.
Ay yakın daha güzel oldu.
Aa!
Allah.
Aa evet, çok güzel oldu.
<laughs>
Kravat takıyormuş gibi.
Ama kız lan nasıl kravat taksın?
Değil mi? <laughs> Çok güzel oluyor.
Eli tas.
Erkek için de bunu yapmak zorundayım.
Daha demin sen annesini mi yaptın?
Evet, annesi için yaptım onu. Başka ne için yapacağım?
Babası mı? Baba.
Babası evet.
Baba.
Baba.
Lan bütün hepsi soyundu.
Ne?
Arkadaşlar buna bir şey diyemiyorum. Çünkü çok kötü oldu.
Keşke renkler olsaydı. Renkler gibi olsaydı.
Evet. Şu kenarda renkler olsaydı keşke.
Siyah don oldu la.
Kıyafet renkleri. Bak mesela bu tane rengi var ama renkleri yok.
Evet boş ver.
Bu ne?
<laughs> Kafası yok.
Bu ne lan? Bu çıkıyor mu dedim. <laughs>
Ay kravatla daha güzel oldu be maşallah.
Maşallah.
Oğlum ben sana don yapmayı unuttum.
<laughs>
<laughs>
O ne lan? Ama ben deyince bir şey susuyorlar.
Jerkies.
Ay.
Ay bu güzel olmadı lan. Ben hep bunu kullanıyordum.
Aa kulağım patladı Hira. Andırma. <laughs>
Tamam yeter. Ben bu kadar iyi arkadaşlar. Şimdi karakterler çok kötü oldu be. Karakterlerimi çıkartacağım.
Dori dori bam bam bari.
Orada benim karakterlerin alakası. Allah'ım bunları siz tuttum. Lan kızı unuttuk. Lan bunları neden ciplik? Kafasına koyayım bunu. Ay bir telefonsuzum zaten hiç değişmeyeyim. Lan! <laughs>
Aa yanlış yaptım.
Heh doğruya bastım bu sefer. Bu adamın, bu kadının, bu çocuğun. Lan kız çocuğuna yaptık mı acaba? Evet ikisini aynı yapmıştık. Tamam.
Birinin saati var ama. Ha diğerinin de varmış.
İkisinin de saati var. Bir tane tişörtten iki tane yararlandık işte. Giy kızlar. Bunlar bu arada.
Aa kızın saçı da mavi lan. Çok iyi oldu.
Ya bunların saçını mavi boyayamam bu arada ben. Geri geçemez geçmez. Bunun saçını ben deterjanla beyaza boyamıştım.
Ne?
<laughs> Hatta gösterebilirim bekle. Deterjanla. Hatta deterjan yemeğimi göstereyim. Hangi deterjandı lan?
Ay! Arkadaşlar işte şu iki tanesi olan. Şimdi bak deniyorum. Bak. Bak.
Aa, sarı oldu.
Sarı oldu. Bak beyaz oldu. Ama şimdi
Kapı açık. Kapı açık.
direkt gidip onları tekrar saçını maviye boyamam lazım.
Bir kapıyı kapat.
O yüzden yola koyuluyoruz. Haydi bakalım. Haydi gidiyoruz. Haydi eyvallah. Vallahi gidiyor kal. Arkadaşlar giderken biraz zorlanıyoruz. Çünkü tablet elimden uçacak artık. İsyanlardayım diyor tablet. İsyan! Ama dinlemez ki. İstiyorlar zor demesin var şu an tablet kırasım var. Sinirim bozuldu.
Aa hayır saçım.
Abi kapıyı aç!
Güzel bir model yapsana saçını istersen.
Hiç uğraşamam.
Allah.
Hangi renkte boyamıştım lan ben bunun saçını? Ha tamam. Bu arada bu nerede tanıştılar biliyor musun bunlar?
Nerede?
Şeydelerde. Bu oyuncakçıydı.
Aa bir dakika.
Ay çıkmıyor ya, yapma.
<laughs>
Bu adam oyuncakçıydı. Biliyorsun, oyuncakçıya git bak. Görürsün.
Tamam.
Zaten onlar da. O yüzden. Arkadaşlar bu kadardı.
Hira kapıyı kapat.
Videomuz sadece bu kadar çünkü o kadar fazla bir şey yapamazdım. Bu arada diğer videomuzda tam burayı evet girdim şu an. Annem gel içeride dedikodu yapıyor.
Of, ne yapacağım? Kafamı delirdim.
<laughs> Şurada iki tane bebek kıyafeti var, onları alacağım. Şu karkulelerini alacağım. Arkadaşlar bakın bakın size bir şey göstereceğim, dur.
Ben burada bir tane macera yapmıştım. Tuhaf bir şey yapmıştım.
Nerede ya?
Sona doğru gidiyor herhalde. Sonunda bir şey vardı. Bir dakika. Şu sona doğru gidelim.
Nerede o kanka?
Bir şey yapıyordum ama.
Bu ne lan, hesap makinesi?
Çalışıyor mu bu? Aa, mavi tüp.
Çalış.
Aa!
Mavi tüp mü alacaksın ha?
İçinden bir bok çıktı mı acaba? <laughs> Gel lan sen yaşama.
Sen niye yaşamazsın hayvan? Dur lan.
Hayvan.
Lan iç lan.
Ters tutuyorsun.
Ölmedi bu.
O zaman bence rengini değiştiriyor. Zaten rengi maviydi. Hah, dur bir dakika.
Normal yeşili. Bir dakika.
Aşağı indir biraz.
Değişmedi bu. Öküz müdür nedir?
Bok oldu. Dur, insan var mı şurada?
Var.
Dur.
<laughs> Tamam tamam. Çukuluk. Çukuluk.
<laughs>
Ama ben böyle hareket ettirirken çıkması beni nefret ettiriyor. Hadi öyle biliyorsan öyle lan. Ne içindeki ne lan? Ye lan. Ya suyun içinde nasıl yiyebildin?
Aa.
Lan bir dakika lan. Abo ben bunları yeni keşfettim. Yeni gelmiş hepsi. Arkadaşlar ben videodan sonra bunların bütün hepsini alacağım. O sırada videodan sonra ben.
Ama.
Video bitti, hadi gel yatalım. <laughs>
<laughs>
Orada kal lan, nefessiz kal. Arkadaşlar şimdi buradan çıkacağım. Bir videonun daha işte dilim dönmüyor. Bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Ama hadi hep birlikte.
İnşallah.
1, 2, 3. Abone olmayı demeyin.
Ve like atmayı.
Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, yani abone, abone, abone.
Abone, abone, abone.
Görüşürüz.